Jarvis, Meshur O Ç abinin YouTube kanalını getir.
Emmiye bıktı bık bık.
Ayakasır, teşekkür ederim. Ayakasır diye okunur. Gifted sub der, on dakika ekler. Adnan ses, yani sesler.
Bık gidene de yuh de yuh yuh yuh. Emmiye bıktı bık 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 gidene de yuh de yuh yuh yuh. Abo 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 abo.
O kahvede olur dedim.
Abi Testo Tayland izlendi mi ha?
Oraya da
Testo Tayland izlenmedi ya. Meshur O Ç abinin
Evet arkadaşlar.
YouTube kanalı bu.
Apo dayı, sen bu ayranları niye bu kadar biriktirin? Ya da bu ayranları hangi suyla yapayım? Nasıl böyle oluyor ya bunlar?
Bu ayranları, bu ayranları anamın anamın suyuyla yapayım. Bu ayranları biriktirmemin sebebi İtalya, Fransa, Amerika, Almanya, yurt içi geneli her tarafa bunları gönderip sık sık.
Yani o kadar değerli bu ayranlar senin için.
Çok değerli. Leziz.
Peki seviliyor mu bu kadar cidden?
Çok seviliyor. Bunun ayrıyeten şeyi var.
Olmamış.
Yandım anam ayranlarının suyunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Özel su bu. Evet, yandım anam ayranları yürek yakıyor. Yandım, anam, yandım anam ayranları yürek yakıyor. Yok böyle bir lezzet.
Abi neyle yapıyorsun bu ayranları?
Bizim köyün mamoşu,
Abi ne suyu bu?
Abi sen şimdi Testo'ya çıktın, tam da bir Oçsun video falan çekelim mi? Senin için ünlü olursun as videolar.
Otogar çocuğu, biz esnaf çocuğuyuz.
Yok, bunları önce yapmış Testo'dan.
Senin gibi turşu yapmayık biz ayran beyle yapılır. Özel suyu ekleri ısındırılır olsun işte. Yandım anam ayranları. Otogar çocuğu. Esnaf çocuğu biz oğlum. Turşu yapmayık biz senin gibi.
Bir sürü var ha bu arada. P K sırasında mı?
Tamam.
Bu en son çaycılık yapmıyor muydu?
Ne
Tostu severim, teşekkür ederim. Cömert ötürü.
tamam. Sen çıplak mısın bakayım, üstünde ne var üstünde?
Evet.
Ben
Aa, soyunmuş da bana istek atıyor. Geri dur biraz, aşağı tut. Don yok mu altında? Don yok mu?
yok.
Aa, ne yapmaya geldin sen benim yayınıma çırılçıplak?
Senin güzelliğini seyretmeye geldim.
Başka şey yapmıyorsun değil mi?
Yok.
Ellerini göster bakayım, ellerini.
Orubuk Jojo altmış lahmacun yemiş.
Oğlum beni getir. Ömer sen e, başından geçen bir olayı anlatın mı?
Ne ya olay oğlum?
E, yani e, sen kaç tane var lahmacun mesela?
kırk beş tane.
Kaç tane?
kırk beş tane oğlum.
Dark Web.
Oha! Oha!
Abi ne izliyoruz biz?
Ben de anlamıyorum. Çözmeye çalışıyorum.
Ha?
Açıkla.
Evet, yurdumun vatanımın tatlı şirin, nazik, güzel, endamlı, karizmatik, vahşi, çılgın erkekler. Gelmiş geçmiş, camiadan bir ün yapmış, karizma yapmış, adını namı diğer jetsin erkekler.
Zurna çalan Çinli'nin hesabına bakabilir misin?
Evet, görüyorsunuz. altmış dokuz derece. Doğal.
Abi. Abi bana üstünde am fotoğrafı olan kolonyalı video atmaz mısınız bir daha? Çok affedersiniz.
E, ev, ev, evin yemeğini
İnsanlar. Şimdi ben komple oğlum. Kamera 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 böyle kamera çekti.
Ne?
e, tamam da kaç tane yedin ondan?
otuz beş tane.
Kaç tane?
otuz beş tane gidelim.
otuz beş tane.
He.
Tepsi boş mu götürdün lan?
He, tuz ben de dayak diyorsun ha. Ne oldu?
Daha bunun üstüne dayak mı yedin?
He.
Allah Allah. O, on, o, o, on tane de e, kebap dürümü mü yedin?
on altı taşı çabuk gidelim oğlum. Ben onu ona tane.
Oğlum
Oğlum bu nece bu ya?
Silicone mask Klukanes.
sen anamdan kötüymüş
Nece bu ya bu?
lan.
Nece bu akü?
Oğlum ondan dürümü nasıl?
Altı kilo, altı kilo, altı kilo baklava yedim üstüne.
altı kilo da baklava yedin.
He.
Oğlum senin baban nasıl iflah olmamış baban?
Ne oldu? Batak batak ne dişmezden batak batak oğlum ne oldu ya? Tamam bak. Kim yakasın gene gitme oğlum oğlum.
E baban ananı sikmedi mi gidip?
Sen bana nasıl kim? <laughs>
Anamın fışkısının ölçüsüne göre son derece bulamadık.
İnşallah.
Valla bu anamın fışkısıyla şaşırdık kaldık. Bir türlü anamın fışkısının ölçüsüne göre son derece bulamadık. Amerika'ya, Amerika'dan ısmarladık, bir hafta beklemediymiş.
What the fuck? <laughs> Bu emotu getirdiğimi unutmuştum.
Ne yapacağımızı şaşırdık kaldık.
Amerikalarda ne işin var? Her yeri Mehmet var Antep'te. Ne işin var? Yani eskiden adama hastaneli geliydi. Burada hemen icabına baksın getir hemen.
Dibine kadar indik.
Oğlum sana numarasını vereyim de arayı ver hemen.
Bu videoları insanlar ne oğlum?
Alo. Her yeri Mehmet'le mi görüşüyor?
Max Payne'e benzemiyor mu? Max Payne üç Max Payne'e.
He he, seni bana Öküz Nuru methetti.
Çok ilginç ya. <laughs> Anamın tarifi. Bunu, bunu, bunu izlemişim ben.
Kadınlarda seks bağımlılığı nedir? Kadınlarda seks bağımlılığı dediğimiz şey nemfomani, halk arasında bilinen tabiriyle nemfomanyak.
Tam da anamı tarif ediyorum. Vallahi anam da her şeye doyumsuz, yemeğe doyumsuz.
Bu kadınlar ne kadar ilişkiye girerlerse girsinler bir tatmin hissetmiyorlar.
Gitgide iğrençleşiyor.
Ee, özele
Bu ne amına koyayım?
Dolayısıyla günde beş kere,
doyumsuz,
Abi
on kere
her şeye
bu ne?
birden farklı erkekle ilişkiye girebiliyorlar.
doyumsuz.
Ancak burada kadının sürekli seks istemesinin altında yatan şey seks isteği değil.
He ya.
Aranan ideal bir penis. Bu aranan ideal penis hiçbir erkekte bulunamayacağı için bu kadınlar sürekli arayışta ve sürekli buna devam ediyorlar.
Anam da doyumsuz böyle.
O yüzden bu kadınların tedavisinde yoğun ilaç terapisi artı psikoterapiler etkili olmaktadır.
Anam da doyumsuz.
Götün yiyse atla orospu çocuğu.
Merhaba.
Bu şey nesli değil mi abi? Bu şimdinin gençleri çok kötü ya. Sürekli birbirlerine ana avrat sövüyorlar ediyorlar. Bizim zamanımızda öyle miydi? Analar kutsaldır. Adamı döverler sokakta.
Abdullah mı yok? Nabalım yine boynuna.
Evet, bu adam silikon maskeye benziyor.
Su. İbo, senin anayın amının içinde tesbih çekeyim amına kodumun oğlu. Neredesin oğlum, biz buradayız la. Sen neredesin?
Sen günde kaç kere yapıyorsun şey?
Bu adamın milyonere katilip sosyal medya fenomeniyim dediğini düşünsene abi.
Geceleri. He. Geceleri üç kere yaparım. Abo çok değil mi lan? Git gel zor oluyordur lan manyak. La işi eşeğe gidiyorum işi eşeğe.
Yalancının anan.
Çok, çok garip videolar. Kalpten gedici orospu çocuğu. Abi hiçbir şey anlamıyorum. Bir de başlıklar o kadar random ki.
Telefonumu ver ya. Telefonu yok bende. Telefonumu versene.
Ya sürekli.
Ee, ne yapıyorsun? Nereden katılıyorsun?
Gaziantep'ten katılayım.
Yaşımız kaç? Sen gençsin. Bir kırk beş elli.
Hayır, ben elli sekiz yaşındayım. O senin güzel.
Evet abi yeter.